Karşınızda en yeni icadım Flint Lockwood!
Steve!
Hey yavaş! Flint Lockwood!
Köfte Yağmuru. Milyoner Maymun.
Hadi Swallow Falls çabuk. Herkes otursun yerlerinize.
Merhaba Flint.
Merhaba Sam. Oh, aslında buranın bir sahibi var.
Kim?
Steve.
Aa, anladım. Peki ben de şöyle geçeyim bari.
Tamam. Ne haber dostum? Büyük piyango için heyecanlı mısın?
Test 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 test. Para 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 merhaba. Çekler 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 çekler. Onaylı çekler. Evet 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 evet. <laughs> Evet, öğrenmeye hazır mısınız bakalım? Bu yılki milyon dolarlık Swallow Falls piyangosu kime çıkacak acaba? Bunu birlikte görelim.
Çok para kazanır kazanmaz ilk işim bu aynayı çift yönlü hale getirmek. Böylece Bebek Bülent'i oradan buradan her yerden görürsünüz. Hatta belki yanları da yaptırırım. Böylece Bebek Bülent'i her yönden görürsünüz.
Ben de bir kedi sirki açabilirim. Dünyanın en müthiş gösterisi olur. Ne? Aa, evet, buranın delisi benim.
Ve şimdi tamamen güvenilir oğlum Gil, tamamen tesadüf olarak kazanan bileti çekecek. Evet.
Sen yeter ki iste baba.
Hadi gir, gir şunun içine.
Tamam, girdim içine. Şu an elimde.
Hayır, o değil.
İşte karşınızda Kazanan bir...
Hayır, hayır. Tekrar seç.
Şu anda elimde...
Parmak izi olanı seç.
Aa.
Kazanan biletin üzerinde ne mi var? 7, 5, 11. Sola dönük bir sardalya. İki başlı bir sardalya. Benim şöyle yapmış halim. Ve bir de parmak.
Bir türlü kazanamıyorum.
Durun. Bir şey hatırladım. Benim de biletim vardı. Ama benim kazanma ihtimalim ne olabilir ki? Ya, biletimi bulamıyorum, bulamıyorum. Nerede bu? Tam buradaydı. Bilet cebimdeydi. Kazanan bileti hep aynı cebime koyarım.
Hey millet, baksanıza. Steve kazandı.
O bilet benim.
Steve, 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 Steve.
Şu maymun var ya, kendisi benim en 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 iyi arkadaşım olur.
Ben de en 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 iyi arkadaşın benim sanıyordum. Ha.
<laughs> O bilet benim olacak.
Buna bir son verse.
Sorun değil baba. Steve artık milyoner bir maymun. Şu programda da milyoner maymun var ya, adı Milyoner Maymun.
Defo.
Evet, kocaman bir para depom var artık canım arkadaşım Steve.
Ben balığa gidiyorum.
Maymun dostum nerede? Onu görmeye geldim. Ne haber dostum Steve? Şehrin kahramanı minik fasulyem. Piyango sana çıkmış öyle mi? Bu hep yaptırmak istediğim altın heykelimi yaptırabiliriz demek oluyor yani ha? Çupa!
Bir dakika dur bakalım. Steve'le ikiniz dost musunuz yani?
Evet, bir hip hop grubu var. Hiç duymadın mı? Adları fıçıyla maymun. Altı sandviçi ard arda yutarım, affetmem. Maymun dostumu bilimin hiçbir türüne değişmem. Bu kötü çocuk sizi mahveder.
Teşekkür ederim.
Bu kötü çocuk sizi mahveder.
Eder.
Steve'in en iyi arkadaşı benim sanıyordum. Ama bir tane daha olduğunu şimdi öğrendim.
Benim biricik dostum nerede bakalım?
Peynir.
Esteban.
Onu sen de mi tanıyorsun?
Eskiden çok ünlü bir fotoğrafçıydım ve Esteban benim ilhamımdı. Güzel, şimdi kal. Kukla. Şimdi hunharca kası.
Oh, Steve'in ne renkli geçmişi varmış hiç bilmiyordum.
Steve Lockwood.
Bay Earl, benim de en iyi dostum Steve demeyin sakın ha.
Kesinlikle şüphe götürmeyecek şekilde öyle. Ama ikimiz birlikte tehlike avcılarıydık. Evet, dağlarda gezdik, vaşakları dövdük. Bir adam ve bir maymun. Ve asla unutulamayacak anlar. Söyle bakalım paramız nerede?
Çocuklar, eminim Steve eski dostlarını gördüğü için çok sevinmiştir. Ama en iyinin de iyisi tek dostu var, o da benim.
Steve! Shelburne baba geldi. Eve gidiyoruz. Kazanan bileti yanına almayı unutma sakın.
Korkarım ki bu mümkün değil. O benim en iyi dostum çünkü.
Yanlış. Dost olan biziz. Biz birlikte bir sandalyeyi paylaştık. Okulda birlikte oturmuştuk. <laughs> Steve, o günleri hatırladıkça hep gülüyorum. Şeye kaka atmıştın. Kime? Latince öğretmenimizi. Hatırladın mı? Harikaydı, çok komikti. <laughs> Çok iyiydi Steve.
Ne oldu, sen de gördün değil mi? En iyi arkadaşım beni yok sayıyor. Sanki yokmuşum gibi. Bu nasıl bir duygu bilemezsin.
Haklısın Flint. En iyi dostum sandığım birinin beni yok sayması nasıl bir duygu bunu asla bilemem.
Anlamayacağı belliydi zaten.
Eşyalarımı kırıp dökmeyi sevdin demek. <laughs> Tıpkı şu eşsiz vazo gibi mesela. <laughs> Hiç sorun değil. Sen şu bileti ver.
Ben de kırıp dökebilirim baba. Yaralı var, yaralı var.
Hadi bileti kardeşinden al bakalım.
O benim kardeşim değil.
1 milyon dolar söz konusuyken annen bile olabilir, tamam mı?
Şu işi dışarıda yapsam belki değişiklik iyi gelir.
Değişiklik. Haklısın baba. Bana gereken bu. Değişiklik. Steve'in yerini dolduramayacak değilim. Ben bir mucidim. Yeni dostlar icat edebilirim.
Sos treni kalkışa hazır. Bütün duraklarda duracağız. Düt düt.
Oyuyorum. Bağlıyorum. Deliyorum. Yalnızım. Çok yalnızım. Buldum. Maymun beynine göre tasarlanmış olsa da bu düşünce çeviricinin başka bir asistan üstünü denenemeyeceğini göstermez.
Nefes, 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 nefes.
Hayır. Hayır.
Seni uyurken yok etmeyi planlıyorum.
Hayır. Ah, hiç kimse Steve gibi olmayacak.
Aferin Steve. Ama biz ateşi şömine dışına pek çıkarmıyoruz.
Ah. Steve, Steve.
Aa, teselli etmek istiyorum ama çok zorlaştırıyorsun.
Steve olsaydı omzumu yalardı.
Ha, evet eminim.
Nasıl tanıştığımızı sana anlatmış mıydım? Bir salı günüydü. Hatta o gün özel jöleli şeker günüydü. Şeker yer misin?
Çok acıklı. Özellikle de günlerden salı olması tabii ki.
Jöleli şeker günüydü, evet. Ah, nasıl hikaye? Dostluk, entrika ve şimdi hiçbir şey. Artık tamamen ve sonsuza kadar yalnızım.
Ne? Peki ya ben? Steve en iyi dostum deyip duruyorsun ama biz seninle en iyi, en yakın, en sıkı dost değil miyiz? Bunu tamamen unutmuş görünüyorsun.
Sen, tabii ki öyleyiz. Sen en iyi kız arkadaşımsın benim.
Ne?
Sana kız arkadaşım demedim ama Steve en iyi erkek arkadaşım.
Öyle mi?
O da erkek arkadaşım demedim. Sadece o benim arkadaşım. En iyi erkek ve maymun arkadaşım yani. Sen de en iyi maymun olmayan kız arkadaşım oluyorsun.
Aa,
Kısacası benim için önemlisin. Bunu bildiğini sanarak umursamadım galiba.
ama artık biliyorum.
Geri almama yardım edecek misin?
Evet, hadi alalım.
Bileti ver bana. Elektrik süpürgesini durdur. Şu an gerçekten çok canım acıyor.
Sen süpürgeyi bıraksana baba.
Ne yapacağımı sana sormayacağım.
Ah.
Steve, en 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 iyi arkadaşım benim. Hatırlasana bir jöleli şeker günüydü.
Steve canım. Biraz mantıklı ol derim. Kaybettin Lockwood. Stevie benim kazanan biletim. Benimle kalacak ve sen dostum arkadaşsız kaldın.
Hey, ben de arkadaşıyım.
Evet, eminim çok mutludur.
Steve, sen Flint'le olmalısın. Siz dostsunuz biliyorsun. Stevie. Nam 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 nam.
Steve, hatırladığını biliyordum. 10 saniye önce emin değildim ama artık biliyorum.
Hayır. Hayır, hala zenginim ama daha az zengin. Çok daha az zengin. Artık eskiye göre çok daha az zenginim.
Hey Sam, az daha unutuyordum. Al, kedi sirkin için çalışmaya başlarsın.
Aa, sen ciddi misin? Önemli olan düşünmendi.